Ee, köyümüz yeşilliğin içinde sofraya oturmuş gibi evler kurulmuş ve yamacında mevsimine göre renk değiştiren koru şu an e, sonbahara hazırlık yapıyor. Yapraklarını sarıya çevirip dökülmek üzere. Koru biz koruduğumuz için e, çam ve meşe ağaçlarıyla köyümüzün üst tarafında dik yamaçlarıyla, yemyeşil güzellikleriyle insanları mest ediyor. Koru da bizi koruyor. Biz onu korumasak belki dağ tepemize yıkılacak. Bu cenneti andıran güzellik köyümüze gelenleri kendine aşık ediyor. Bu cenneti güzellik insanlarımızın ruhuna işlemiş. Nasıl işlemesin? Sabahın erken saatinde öten bülbüller ve çeşitli kuşlar adeta konser veriyorlar. Onları dinlerken insan huzura kavuşuyor. Bu huzurun ve güzelliğin içinde köyümüzün insanları da cennete girecek kadar güzel ve ahlaklı, terbiyeli. Köyümüz Kaplıcalara üç kilometre uzaklıkta, Kaplıcalara batısında, Bolu'ya yedi kilometre uzaklıkta. İsmi Allah dostu Hızır Dede'den geliyor. Önceleri Hızır Şeyhler iken sonraları halk adında Hıdırşeyhler, Hıdırışlar, daha sonra Hıdırşeyhler adını almış. Köyümüz her yıl bu Hızır Şeyhi adına Ekim ayının ortalarında iki bin kişiyi ağırlayan Hacet Bayramı'nı organize etmektedir. altmış hanelik köyümüzün birbirine sımsıkı bağlı ve tarihten gelen kültürünü hala yaşatmaktadır. Kim bu Hızır Dede?
Hızır Dede bizim çocukluğumuzda Hızır Dede ile Hoca Efendi rahmetli köyümüzün e, Durmuş Üskülüplü hocamız bizleri bu üç e, yatırın yanına götürüp bayramlarda, mevlitlerde çocukları toplayıp e, Aşağıköy dediğimiz kooperatifin önünde bir yatır vardı. Caminin üst tarafında bir yatır vardı. Bir de Meşelik tepesinde yatır var. Ve oralara hep birlikte çocuklarla, hocamızla birlikte giderdik. Hocamız dua okur, biz amin diye bağırdık. Hızır'la böyle tanışmıştık. Ve Hızır Dede adına ta tarihin uzaklarından gelen Haçat Bayramı kutlanıyor. Bu neden, nasıl, ne şekilde kutlandığının kesin olarak bilen yok ama devam edip gidiyor böyle. E, caminin üst tarafındaki yatır şu anda kaybolmuş vaziyette. Kooperatifin önündeki de kaybolmuş vaziyette ama e, Meşelik Tepesi'ndeki e, Hızır e, Dede'nin türbesi şu anda dimdik ayakta duruyor. Kim bu Hızır Dede? Merak edip e, İstanbul'da Osmanlı arşivlerine gittim. Osmanlıcayı bilmediğim için orada tanıştığım arşiv çalışması yapan doçent doktor Recep Çelik Bey'le köyümüzün bin sekiz yüz kırk beş yılına ait öşür veren ailelerin listesini buldu. Hızır Dede hakkında bilgiye ulaşamadık. Bu e, doçent doktorun anlattığına göre e, böyle bir e, o, Hızır Dede'ye ulaşabilmek için tarihi bir olayın olması, bir padişahın gelmesi, çok e, beklenmedik bir olayın olmasından dolayı e, belge bulunabilir dedi. Ama bunun dışında belge bulmak biraz zor dedi. Osmanlı arşivlerine girdiğimizde şu şekilde bir e, liste, öşür verenlerin listesi karşımıza çıktı. Ve Hızır Dede hakkında e, birçok efsaneler anlatılmaktadır. E, bu efsanelere bugün inanmak mümkün değil ama fakat yaşanmış efsaneler. Üç e, genç çocuk yaz tatilinde camiye kimse gelmiyor. Hoca Efendi de kimse gelmediği için eskiden maaş yoktu. E, ezanı e, Harman e, üzerinden okuyup e, bu şekilde geçiştiriyordu. Bu üç genç e, ezan okumak için minareye çıkıyorlar. Yatsı namazını kılarken kapı açılıyor e, ve değnekli bir kişinin girdiğini söylüyorlar. Ve o caminin üst tarafındaki Hızır Dede de e, topalmış anlatılana göre. Yaşlıların anlattığına göre bu Hızır Dedeler, ben bu efsaneleri duymuştum, e, çıralarla birlikte, ışıklarla birlikte birbirlerini geceleri ziyaret ederlermiş. Hoca efendilerden duyduğuma göre, burada görev yapan Hoca Efendi, camiye kimse gelmediği için, cemaat e, olmadığı için arkasına baktığında bir saf cemaatin dolduğunu görüyor. Ya bunlar efsane tabii. İnanıp inanmamak e, kişiye bağlı. Hızır Dede hakkında bildiklerimiz bunlar. E, ve Hızır e, Dede için bu Haçat Bayramı Ekim'in ortalarında yapılmakta. iki bin kişiyi ağırlamaktayız köy olarak. E, eğer bu e, Haçat Bayramı yapılmadığı zaman e, inanışa göre köyde yangın veyahut da herhangi bir e, beklenmedik olaylar olacağı düşünüldüğünden her yıl Haçat Bayramı kutlanmaktadır. Ancak bu e, işte e, pandemi döneminde e, Haçat Bayramı yapılamadı. Bu sene de Haçat Bayramı sekiz Ekim'de yapılacaktır.